Sunucunuz ben Serdar Özbayrak'tan herkese mutlu akşamlar. Bugün 22 Aralık 2024 Pazar. Radyo 08'de haberler. Tır parkı sorununu gündeme taşıdı. Cumhuriyet Halk Partisi Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan, Sarp sınır kapısındaki yoğun geçişler ve uzayan tır kuyrukları neticesinde Hopa ve Kemalpaşa ilçelerinde büyük sorunlar yaşandığını meclis gündeme taşıdı. Cumhuriyet Halk Partisi Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan, Sarp sınır kapısındaki yoğun geçişler ve uzayan tır kuyrukları neticesinde Hopa ve Kemalpaşa'da sorunlar yaşandığını ve bu uygunsuz park edilen tırlar yüzünden bölgede onlarca kazanın meydana geldiğini söyledi. Bayraktutan, her sene farklı dönemlerde ortaya çıkan Sarp sınır kapısındaki yoğun geçişler ve uzayan tır kuyrukları neticesinde özellikle Hopa ve Kemalpaşa ilçelerimizde büyük sorunlar yaşanmaktadır. Uygunsuz park etmiş tırlar yüzünden bölgede onlarca kaza olmuş, bu kazaların büyük bir kısmı maalesef ölümle sonuçlanmıştır. Bölge halkı uzun süredir mağduriyetlerinin giderilmesini beklemektedir. Hopa ilçesi Sugören Mahallesi ve Çamlıköy arasındaki balıkçı barınağında 300-500 tırlık bir alanda park yapılırken onun da yasaklanmasıyla birlikte tır parkı sorunu nedeniyle ortaya çıkan mağduriyetler daha da katlanmıştır, dedi. Su borusu patladı, esnaf zor durumda kaldı. Artvin'de bir dükkanın önündeki su borusunun patlaması çevredeki esnafı zor durumda bıraktı. Patlama sonucu dükkanda dolan su iş yerinde maddi hasarlara neden oldu. Esnaf durumu belediye yetkililerine bildirdi ancak iddiaya göre herhangi bir çözüm üretilmedi. Belediyeden geldiler, sadece bakıp gittiler diyen dükkan sahibi kendi imkanlarıyla suyu tahliye etmeye çalıştı. Esnaf yetkililerden daha hızlı ve etkili bir müdahale beklediğini ifade ederek yaşanan sorunun bir an önce çözülmesini talep etti. Esnaf Odası'ndan üyelere gecikme faizi uyarısı. Borçka Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Muhammed Özkurt, aidat ödemeleri ve gecikme faizi hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Borçka Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı Muhammed Özkurt, esnaflara bugüne kadar oda aidat ödemelerinde herhangi bir gecikme faizi uygulanmadığını belirtti. Ancak 01.01.2005 tarihinden itibaren aidat ödemelerinin Esnaf ve Sanatkarlar Bilgi Sistemi üzerinden yapılacağını ve ödeme zamanı geçmiş aidatlara otomatik olarak gecikme faizi etkileyeceğini duyurdu. Özkurt bu durumun üyeleri mağdur etmemesi adına aidat ödemelerinin 31.12.2004 tarihine kadar yapılmasının önem taşıdığını vurguladı. Ödemeler belirtilen tarihe kadar yapıldığında gecikme faizi uygulanmasını etkilenmeyeceğini belirtti. Borçka'da yol çöktü. Borçka Aksu Mahallesi'nde dört köy ulaşımın sağlandığı grup yolunda çökme meydana geldi. Borçka Aksu Mahallesi'nde 6 Şubat tarihinde yaşanan heyelanın ardından aynı bölgede grup yolunda çökme meydana geldi. Grup yolunda meydana gelen çökmenin ardından bölgeye acil durum ekipleri yönlendirildi. Ekipler güvenliği sağlamak ve ulaşımı yeniden düzenlemek amacıyla çalışmalara başladı. İlk olarak yolun çöken kısmının güvenliğini sağlamak için dubalar kuruldu. Edinilen bilgilere göre yolun tek şerit halinde açık olduğu ve sürücülerin grup yolunu kullanması halinde dikkatli olmaları gerektiği bildirildi.
Yaban keçisi avlayan iki kişiye 660 bin lira ceza. Şavşat'ta koruma altındaki yaban keçilerini avladıkları tespit edilen iki kişiye 660 bin lira ceza kesildi. Doğa Koruma ve Milli Parklar Artvin Şube Müdürlüğü ekipleri kentin çeşitli noktalarında kaçak avcılar yönelik koruma kontrol faaliyetlerini sürdürüyor. Doğa Koruma ve Milli Parklar ekipleri ilçeye bağlı Köprükaya mevkisinde şüphelendikleri bir aracı jandarma ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye giden ekipler araçta yaptıkları aramada kaçak olarak bir yaban keçisi avlandığını tespit etti. Kaçak av yapan iki kişiye 4915 sayılı Kara Avcılık Kanunu'na muhalefet suçundan idari işlem yapılarak toplam 660 bin lira ceza uygulandı. Radyo 08'de haberleri dinlediniz. Herkese mutlu akşamlar.